Datça Kadın Platformu ve Datça Kadın Meclisi yirmi beş Kasım vesilesiyle kadına yönelik şiddeti ne kadar vahim sonuçları olduğuna ve ne kadar yaralayıcı olduğuna dair tekrar gündemleştirmek için kolları sıvadı. İnatla, isyanla ve ısrarla erkek dünyada kadınlara yönelik şiddetin asla ama asla kabul edilemez olduğunu tekrar haykır, haykırdık hep birlikte. Bu etkinlikler hem bir döviz ve pankart atölyesiyle sözlerimizi büyütmek, hem pazarda yirmi beş Kasım'a davet etmek, hem bir taraftan yirmi beş Kasım vesilesiyle kadına yönelik şiddetin nedenleri, türleri ve birlikte dayanışma, mücadele yolları hakkında sohbetlenmekle ilişkili panel de içerdi. Bugün de yollara düşüp bu inadımızı, ısrarımızı haykıracağız hep birlikte. Ne işe yaradı, ne işe yarıyor derken kadınlar yan yana geliyor. Asla yalnız olmadıklarını öğreniyor, güçleniyor ve birbirimizi güçlendiriyoruz. Örneğin panel sırasında, panelden sonraki aktarımlarda da e, aslında kadına yönelik şiddetin e, her birimizin hayatında önemli e, izler bıraktığını tekrar hissettik, yaşadık. Bu paylaşımlarla e, aslında birbirimizin yaşadıklarından haberdar olduk ve bir daha birbirimizi asla yalnız bırakmayacağımızı tekrar e, hatırladık. Ve bu dayanışmayı büyütmek için hepimiz yollara düştük.
Evet. Bir de o, o gün panelde bir de e, psikolojik ilk yardım, şiddete uğrayan kadınlara psikolojik olarak nasıl ilk yardım yapabileceğimizi, neleri yapmamamız gerektiğini de konuştuk. O, e, bir psikolog bize bu konuda yardımcı oldu.
İncelikle e, aslında kadın dayanışmasını büyütmeye devam edeceğiz. Öncelikle Datça e, Kadın Platformu, Demokrasi Platformu'nun bir bileşeni ve yirmi beş Kasım hazırlıklarıyla ilişkili zaten gündemleştirme çalışmalarını e, platformda da dile getirdi. Bu sırada platformun erkek paydaşları da kadına yönelik şiddetin tırnak içerisinde kadınların sorunu olmadığını, erkeklerin de e, aslında şapkalarını önüne koyup uzunca derince düşünmeleri gerektiğinden hareketle e, erkekliklerini sorgulamaya ve kadına yönelik şiddetin e, önlenmesi konusunda e, dayanışmayı büyütmek için bir metin hazırladılar. Bu metni de öncelikle bugün imzaya açtılar e, platform içerisinde ve belli bir süre sonra platformun dışındaki örgütlenmelere de paylaşacaklar. Ee, ve aslında bir şekilde bu sorunun sadece kadınların değil, e, kadınlara şiddet uygulayan erkeklerin sorunu olduğunu altını çizmeleri konusunda e, bir e, önemli bir adım attılar.